Türkiye olaylı seçimlerin ilk turunda kimin cumhurbaşkanı olduğunu seçemedi. Ekonomik krizin ve sosyal medya ifşalarının gölgesinde geçen seçimde ikinci tur için hazırlıklar başlamışken iki bin yirmi bir yılından bu yana anlattıklarıyla ülke gündemine oturan Sedat Peker'in durumu da merak konusu oldu. Son haftalarda gelişen süreçlerde Sedat Peker'in sözünü tuttuğu yorumları yapılmış ancak bekledikleri seçim sonucunu alamayınca akıbetinin ne olacağı sorgulanır hale geldi. Organize suç örgütü liderliğinden hakkında yakalama kararı çıkarılan Sedat Peker, on dört Mayıs seçimlerinden bu yana suskunluğunu koruyor. Buna karşılık yeraltı dünyasının dikkat çeken isimlerinden olan Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli ile de yakınlığı bilinen Alaattin Çakıcı yayınladığı mesajıyla açıkça Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ikinci tur için oy istedi. Sedat Peker ise son olarak seçime iki gün kala kızlarının C H P lideri Kılıçdaroğlu gibi kalp hareketi yaptığı fotoğraflı mesajı retweet etti. Peker ve ailesi pasaportu iptal durumda olduğu için başka bir ülkeye geçemiyor. Oy kullanma gibi vatandaşlık haklarından da faydalanamıyor. Sosyal medyada bir hesap Sedat Peker'in kızlarının fotoğraflarının üzerine şu notu düştü. Aslen Rizeli olan vatan evladı Sayın Sedat Peker'in kızları Mira Peker ve Filiz Lina Peker'in tüm yurttaşlarımıza selamı ve sevgisi var. Seçime günler kala gazeteci Miyase İlknur, Peker'le görüşmesinin ayrıntılarını paylaşmıştı. İlk gün muhalefet partilerine karşı Peker'in tepkili olduğunu belirterek Sedat Peker bir haber kaynağımın yanına uğrarken görüntülü olarak ben de merhabalaştım. Sedat Peker'in dediği şu: muhalefet partileri bana sahip çıkmadılar. Meral Akşener'e de Kemal Kılıçdaroğlu'nu da haber yolladım. Keşke buranın hükümetine talepte bulunsalardı. İmza kampanyasına destek verselerdi. Bizzat kendim çıkar anlatırdım. Yancı olarak duyduğum şeyler bunlar. Ama muhalefet partilerinin sahip çıkmaması nedeniyle şikayetçi demişti. İlknur ayrıca Peker'in Ali Yeşildağ üzerinden sözünü tuttuğuna inandığını ifade ederek Sedat Peker ona yasak getirilmeden önce seni can evinden vuracağım Hasan Yeşildağ, seninle işim bitmedi demişti. Bence tahminimi söylüyorum. Ali Yeşildağ o zamandan yurt dışındaydı. Ali Yeşildağ zaten tanışıyorlardı. Belki de birlikte neleri açıklayacaklarına dair bir görüşme yapmışlardır şeklinde konuşmuştu. Bilindiği gibi Sedat Peker'in bulunduğu Birleşik Arap Emirlikleri'ne geçtiğimiz yıl sonunda İçişleri Bakanı Süleyman Soylu heyetiyle birlikte giderek devlet yöneticileriyle görüşmüştü. Sedat Peker'in de Soylu'nun ziyaretini yakından takip ettiği ortaya çıkmıştı. Peker'in Süleyman Soylu'nun iadesini sağlamak için özel olarak Birleşik Arap Emirlikleri'ne geldiği yorumunda bulunduğu söylenmişti.
Peker bu süreçte herhangi bir paylaşım yapamamış ve bu durum için bir retweet yaparsam bile Birleşik Arap Emirlikleri ile yaptığımız anlaşma çerçevesinde beni Türkiye'ye iade edecekler demişti. Peker gazetecilere yaptığı açıklamasında konuşmak istiyorum, konuşmanın yollarını arıyorum. Ancak kendi bilgilerimi paylaştığım bir retweet yaparsam bile Birleşik Arap Emirlikleri ile yaptığımız anlaşma çerçevesinde beni Türkiye'ye iade edecekler. Ben hiçbir şekilde paylaşamıyorum. Fakat bir yöntem arıyorum diyerek seslenmişti. Peker söz verdiği son videoyu seçime iki ay kala yayınlayabilmek için avukatı aracılığıyla çağrıda bulunmuş ancak beklediği yanıtı alamamıştı. Avukatı Ersan Barkın son haftalarda adeta program program gezerek muhalefet liderlerinin Birleşik Arap Emirlikleri yöneticilerine baskı yapmaları noktasında adım atmaları çağrısında bulunmuştu. Ancak geçen süreç içerisinde İyi Partili Turhan Çömez'in başlattığı imza kampanyası gereken yankıyı bulmamıştı. Bunun dışında İyi Partili Turhan Çömez, Demokrat Partili Cemal Enginyurt ve Gelecek Partili Selçuk Özdağ, Peker'e yönelik yaptırımın kaldırılması için Birleşik Arap Emirlikleri'ne çağrıda bulunmuştu. Bilindiği gibi Uluslararası Kriminal Polis Teşkilatı yani Interpol, geçen yıl Sedat Peker hakkında yüz doksan dört ülkede kırmızı bültende arama kararı çıkarmıştı. bir Şubat iki bin yirmi iki tarihinde çıkarılan kırmızı bülten Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı ve Bursa Cumhuriyet Başsavcılığına bildirildi. Türkiye Adalet Bakanlığı da Birleşik Arap Emirlikleri'nden hakkında kırmızı bülten çıkarılan Sedat Peker'in Türkiye'ye iadesi amacıyla geçici tutuklama talep etti. Bakanlık, Birleşik Arap Emirlikleri'ne gönderdiği yazıda Sedat Peker hakkında İstanbul, Anadolu ve Bursa Cumhuriyet Başsavcılıklarınca hazırlanan iade taleplerini hatırlattı. Sedat Peker, suç örgütü yönettiği gerekçesiyle İstanbul ve Bursa'da beş farklı dosyadan yargılanıyor. Peker'in Türkiye'ye iade edilmesi halinde geçmişte iddialarını ortaya attığı konular hakkında soruşturmaların ilerleyip ilerlemeyeceği merak konusu. Birleşik Arap Emirlikleri yönetiminin kendisine sığınan kişileri iade etmeme konusunda politika güttüğü de biliniyor. Ancak Türkiye hükümetiyle arasındaki buzları eriten Birleşik Arap Emirlikleri'nin Peker'in ihlal yapması halinde bu tavrını değiştirmesi de söz konusu olabilir. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.